Kolların önemli.
Yani sağ olun sayenizde.
Gel Süleyman amca.
Bu taraftan kalkalım.
Işığı görmüyorum. Bu da öyle. Abi gel yanıma. Evet, konsültanımız da geliyor.
Çarşamba dedi Taha Bey.
Ta, tamam. Ta çarşamba
Çarşamba dedi.
Hocam burada yapabilirsiniz. Süleyman amcamızı yaklaşık bir hafta önce aslan saldırısı nedeniyle yatırmıştık. Ee, özellikle yaralarının bakımı, yakın e, takibi ve enfeksiyon açısından riskli olduğu için e, tedavisini yakın gözlem altında ilerlettik. E, çok şükür şu anda durumu iyi. E, taburculuğa uygun bizim açımızdan Süleyman amca. E, İnşallah yakın kontrollerini artık ayaktan gerçekleştireceğiz Süleyman amcanın. Tabii aslan saldırısı, vahşi hayvan saldırısı olduğu için e, tek bir yerini yaralamakla bırakmamış. Kulağında ciddi anlamda tam kat bir kesisi vardı. Yine yüzünün farklı bölgelerinde şu anda biz kapalı pansuman yaptık enfeksiyon riskini yine düşürmek için. E, gövdesinde ve bacaklarında Süleyman amcanın yaralanmaları vardı. Çok şükür evet, yatarak tedavisi sonlandı bizim açımızdan. E, riskli kısmı atlatmış olduk. Yine de enfeksiyon kapmaması açısından antibiyotik tedavisi taburcu ediyoruz. Yakından ayaktan kontrol edeceğiz artık. Kontrollere çağıracağız. Kısa zaman aralıklarla göreceğiz Süleyman amcayı.
Teşekkür ederim herkese, Akdeniz Üniversitesi'ne, başkan, başta rektörümüze, personelimize, sağlık personeli, herkese, doktorlarımıza, enfeksiyona, plastiğe, beyin cerrahına, herkesten teşekkürler. Bir de bu dünyada bizim başımıza geldi. İlgilendiler. Vücut, vücutumda saymakla bitmez dikiş izleri. Herkesten Allah razı olsun. Bu süreci bir anda bitirdik. İkinci bir aşaması var. Hukuki süreç, maddi, manevi bütün e, sizin de desteğiniz ile bunların suçlarının cezasını çekmesini istiyorum. Ömrüm kırk bir yıl çobancılık, kendi hayvanlarımı dağda otlatmakla geçti. Toros dağlarında vahşi hayvanla karşılaşmadık. Manavgat'ın ovasında vahşi hayvanla karşılaştık. E, dört yıl önce kendi çobancılık hayatımı, koyunlarımı sattım, tarıma başladım. Yer fıstığı ekmiştim, suluyordum. Biraz yatalım, dinlenelim demiştik. Hanım dedi, Süleyman dedi, ayağımızın yanında bir tane yabancı cisim var dedi. Şuna bir bak dedi. Üstümüzde de sivrisinekten korunmak için battaniye vardı. Battaniyeyi açtığımızda aslan olduğunu fark ettim. Battaniyeyi açarken bana üstüme atladı. Bayağı bir mücadele ettik. Ayaklarımı ısırdı. O boynunu kırlı yerlerinden tuttum. En son boğazıma sarıldı. Boğazını gırtlakladım.
Ondan sonra vahşi hayvan uzaklaştı. on metre ileri gitti. Korku filmlerinde olur ya, yani bir e, gerçekten bir e, yaralanma olur ya, hemen polis jandarma basar. O anda askerimiz de takip ediyormuşmuş. Onlar geldi. Sokağa çıkma, yırtıcı hayvan vardı ya, ama bizi yırtıcı hayvan zaten yırtmıştı. Ya ben aslana hakkımı helal ederim de, yani art niyetli olan insanlara hakkımı helal etmem. Gerçekten aslanın bir suçu yok.
Dediğim gibi şey, e, reçete verilecekse antibiyotikleri düzenli kullanman lazım. Çarşamba günü oğlu, şey damadı, önümüzdeki çarşamba günü gelin, olur mu?
Tamamdır. Çok teşekkür.